Durumunda.
Değil mi?
Zaten aslında MHP'lilerin Özgür Özel'i sevmedikleri belliydi. Baştan bu yana belliydi. Özgür Özel arıyor seni şu an.
Ha bir dakika dur, bir saniye dur.
Evet, mikrofonu yakaya getir Gürkan.
Alo Özgür Bey, merhaba. Canlı yayındayız şu anda. Size yönelik bir saldırı olduğu söylendi.
Sesi dışarı verir misin?
Sesinizi de dışarı verebilir miyim şu anda? Hah. Halk TV'deyim. Bir saniye efendim, ben açıyorum şu anda.
Evet.
Evet, buyurun.
Özgür Özel canlı yayında.
Yani önemli bir şey yok. Herhangi bir yaralanma falan filan gibi bir şey yok. Ama şöyle bir gerçek var. Şimdi bugün geçen hafta yaptıklarının bedelini ödedi AK Parti ve MHP.
Yayına gidiyor mu ses?
Ve Sayıştay seçimi sırasında 4 saate varan bir milletvekillerimizin şeye girip, kabinlere girip Enis Berberoğlu'nu düşünerek oy kullanmaları oy kullanma süresini 45 dakikadan 4 saate çıkardı. Bunun üzerine önergelerdeki konuşma hakkımızı elimizden almaya kalktılar. Buna itiraz edip meclise ara verdirtip içeriye doğru giderken daha sonradan MHP milletvekili Olcay Kılavuz olduğunu öğrendiğimiz kişi arkadan gelerek ve ben kendisini görmedim. Arkadan işte yüzüme doğru bir yumruk atmaya çalıştı. Ondan sonra daha sonra da bizim milletvekilimiz bana saldırdığını görüp gidip ona bu sefer onun o arkadan yaptığı saldırısına karşı, yüzüne karşı ondan sonra ona mani olacak gerekli hamleyi yaptı. Benim bir şey yok. Sadece işte gözümüzde şöyle hafif bir darbe aldık ama daha sonra olan olaylar sırasında aktarıldığı kadarıyla Olcay Bey'in ciddi bir yaralanması var.
Siz darbe aldınız mı efendim?
Sen tekrar et.
Biz böyle hani gözlüğümü yere düşürecek bir sarsıntı gibi bir şey oldu.
Ayrılmasın.
Daha sonra arkadaşlarımızın müdahalesi sonucunda bu çirkin arkadan hani kalleşçe yapılan saldırıyı arkadaşlarımız püskürttüler. Ondan sonra tabii bunlar mecliste olmaması gereken şeyler ama sözle yenemeyince kaba kuvvete başvuran bir anlayış. Bunu yani bu kalleşçe saldırıya da böyle olmasını istemezdik ama bizim arkadaşlarımız hak edilen düzeyde cevabı verdiler.
Ayrılmasın. Tekrar edelim.
Yani bu tamamen yavaş oy kullanma ve Enis Berberoğlu konusundan çıktı dediniz.
Enis Berberoğlu'ndan geçen hafta yapılan haksızlıktan ötürü Sayıştay seçimleri sırasında milletvekillerimizin kabinlerde Enis Berberoğlu'nu düşünerek ve onun yerine orada o olsaydı ne düşünürdü diye düşünerek yaptıkları pasif bir protesto eylemi. Ancak buna tahammül edemeyenler işte bu eylemi ben yönettiğim için bana karşı hırslanmışlar. Arkadan böyle kalleşçe bir saldırı oldu. Bende herhangi bir darp yok, herhangi bir iz yok. Hatta yani şu anda Meclis Genel Kurulu salonundayız. O saldırıyı gerçekleştiren kişi bu yaptığı Saldırının karşısında bizim arkadaşlarımız tarafından verilen cevapta kötü duruma düşmüş. Onu da istemezdik ama tabii Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekiline karşı yaptığı bu saldırıya bizim arkadaşlarımız da tahammül edemediler ve böyle istenmeyen görüntüler çıktı ortaya.
Şu anda oturum başlamadı herhalde. Biz ekrandan görüyoruz değil mi?
Yok, başlamadı henüz. Başlamadı henüz.
Başlayınca herhangi bir konuşma yapmayı düşünüyor musunuz? Bir açıklama yapmayı düşünüyor musunuz Özgür Bey?
O konu ya tabii ki yapılır ama o konu artık meclisin genel teamülleri gelince benim yerime partimizin diğer grup başkan vekilleri geldiler. Onlar arkada görüşmeleri sürdürüyorlar. Ben kendi hukukumu savunmak veya şey durumu meclisin şeyinde yok. Diğer grup başkan vekillerimiz gereğini söyler. Ben de orada olurum.
Tabii.
İnsanların benden ilgili bir kaygısı olmaması için. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Anladım. Peki.
Saygılar.
Çok teşekkür ederiz Özgür Bey. Tekrar geçmiş olsun diyoruz. Sağ olun.
Birkaç şey söyleyeyim.
Hemen bir özetlesin de izleyicilerimiz tam duyamadılar.
Evet. Şimdi sevgili... Hayır, duyuldu. Sesler gayet net duyuldu. Yönetmen arkadaşım da uyardı. Artı mesajlar da geldi. Gayet iyi bir şekilde duyuldu. Özgür Özel'e bir yumruklu saldırı olmuş. Kendisi giderken, yani o kabinlerden Meclis Genel Kurulu salonunun dışına doğru çıkarken arkasından Olcay Kılavuz, herhalde Milliyetçi Hareket Partisi Mersin milletvekili olması lazım.
Evet. Mersin Milletvekili Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı.
Eski Genel Başkanı Olcay Kılavuz tarafından bir yumruklu saldırı gelmiş ve Özgür Bey'in gözlükleri yere düşmüş. Bir hafifte darbe almış ama üzerimde bir darp izi yok vesaire yok dedi. Bunun üzerine Cumhuriyet Halk Partili milletvekilleri de Olcay Kılavuz'a yönelik bir tepki göstermişler. Tahmin ediyorum orada bir arbede olmuş ve Olcay Kılavuz da bir darp almış. Tabii mecliste istenmeyen görüntüler bunlar. Ama az önce İsmail Saymaz'ın da dediği gibi uzunca bir süredir Özgür Özel parlamentoda hedef olarak gösteriliyordu. Bu saldırıda Cumhuriyet Halk Partisi'nin grup başkan vekiline yapıldığı için oturum açılır açılmaz diğer grup başkan vekilleri tarafından konu meclis gündemine gündem dışı olarak herhalde getirilecekmiş. Barış'ta yeni bir haber var herhalde.